Merhaba tatlı ay çiçekleri. Biliyorum uzun zamandan beri YouTube videoları yapmıyordum ve aklımdasınız ama biraz dinlenmeye ihtiyacım vardı. Bir de smoothie orucuna girmiştim. Onunla ilgili başka bir vlog hazırladım. Daha onu editlemedim ama çok yakında paylaşacağım. Birkaç gün, bir hafta öncesinden beri. <laughs> Konuşamadım. Bugün Anneler Günü. Anneler Gününüz kutlu olsun ama bugüne yetiştirebilecek miyim bilmiyorum videoyu. Ama yine de Anneler Günü için, bütün güzel Anneler Günü için şey yapmak istiyoruz. Chia çikolatalı, frambuazlı chia puding tarifi yapacağım. Onu yaparken de Sita'yla şey dedik, bunu sizin için çekelim. Böylece siz de bunu denemiş olursunuz eğer bilmiyorsanız ya da hiç denemediyseniz. Şimdi ihtiyacımız olan şeyler çok basit. Badem sütü. Daha önceden badem sütü tarifi paylaştım. Sayfamda bulabilirsiniz. Ev yapımı badem sütü. Çikolataları merak edenler olmuştu. Bu bizim Türkiye'de bulduğumuz, internet üzerinden alıyoruz. N11'den alıyorum ben. Orada buldum. %100 şekersiz vegan çikolata. Tamamen garanti ve evet galiba Belçika'dan geliyor. Aynen, bu vegan çikolatadan çok memnunuz biz. Frambuaz, dondurulmuş frambuaz ve chia. Bir de muzlarımız. O altlarını size göstereceğiz. Kat kat yapacağız. Şimdi ilk önce chia pudingimizi yapmakla konuşamıyorum bugün. Ne olduysa. Başlıyoruz. Şimdi chia puding, bunu ben göz kararı yapıyorum genelde. Ama bir kap, Türkçe'de nasıl bir kap, hani bir bardak, bir bardağa 4 çorba kaşığı normalde.
Bir bardak olur.
Buna biz hemen hemen ne dedik? 3 bardak mı dedik, öyle bir şey. Şimdi buna 12 tane koyacağız. Eğer yetmezse ekleriz. 12 tane kaşık chia puding koyacağız. Hatta ilk önce süt ekleyelim, değil mi? Biraz süt ekliyorum birazcık. Sonrasında yine ekleyeceğim. Dibine yapışmasın diye. 1, 2, 3, 4, 11 ve 12. Gerçi kaşık büyük bir
Çorba kaşığı.
çorba kaşığı.
İlk karıştırabilirsin istersen.
Ama evet, birazcık eklemeyeyim şöyle.
Olur.
Tamam, evet. Bakalım. Tamam, karıştıralım, evet. Zaten bunu şimdi sütü ekleyeceğiz. Buzdolabında bekleteceğiz. Bu puding haline gelene kadar. Bolca yapıyoruz. Çünkü biz bayağı seviyoruz bunu. Artarsa da buzdolabında saklayabilirsiniz. Ertesi gün, birkaç gün. 2 gün. 2 2 gün, 2-3 gün maksimum. Acaba 12 tane koydum.
Zaten yetmezse ekleriz.
Ekleriz, evet. Böyle. Yani bu şey, daha çok koyarsanız daha katı bir puding olur. Daha sulu, daha şey istiyorsanız daha az koyun. Biraz böyle denemek gerekiyor. Baştan çok koymayın çünkü çok katı olunca şey olur ama daha minimumdan başlarsanız yeterli değilse eklersiniz. Tamam. Sanki bana bir kaşık daha gerekiyormuş gibi geldi ama değil mi?
Evet, sanki biraz az oldu.
<laughs> Bir kaşık alıyorum. Hemen. Şimdi evet. Bakın şuradan belli oluyor. Aslında bakın şuradan göster. Şuradan belli oluyor. Bir kaşık ekleyeceğim. Bakalım. Bence yeter. Ay. Tamam, 13 kaşık koydum. Böyle büyük kavanoza. Hatta bak sertleşmeye başladı bile. Çiya puding ve chia çok sağlıklı gerçekten. Pestisit içinde var. Yani bedendeki bütün toksinleri alıyor, çekiyor. Karaciğerdeki de onları alıyor, çekiyor. Onun için her gün yeşil smoothie'mize de koyuyoruz. Bence tüketebilirsiniz. Buzdolabına koyuyorum. Şimdi çikolataları eriteceğiz. Buzdolabında bekletiyoruz. Normalde 1 saat diyorlar internette ama biz ne kadar da 15 dakikada gayet rahat oluyor.
15 dakikada oluyor.
Önceden de hazırlayabilirsiniz bunu bir gün önce ya da chia pudingi. Böyle çoktan yapıp 3 gün boyunca yemek istiyorsanız sonra öyle kullanabilirsiniz. Ama taze tercih ediyoruz. Şimdi bugün Anneler Günü, onun için büyük büyük porsiyonlar yapıyoruz. Kutlayacağız. Onun için 2 tablet. Yani bu tarifin yarısını da yapabilirsiniz bu arada. Biz 2 tablet vegan.
Bir kişi için yarım bardak süt ve 2 kaşık çiya yeter.
Evet. Vegan. Aynen. Bir kişi için yarım bardak süt ve 2 kaşık chia. 2 çorba kaşığı chia gayet yeterli olabilir. Biz biraz yam yam, vegan yamyamlar olduğumuz için. Şimdi benmari deniyor. Benmari usulü çikolatalarımızı eritiyoruz. Küçük büyük bir tencereye sıcak su koyup kaynatıp küçük bir tencere üstünde eritebilirsiniz.
Şimdi suyu ısıtıyoruz. Daha tam kaynamadı ama böyle bekleyeceğiz biraz. Biraz erimeye başladığında badem sütü, birazcık badem sütü ekleyeceğiz. Böyle daha krema halinde olsun diye. Biraz beklemek. Tamam, şimdi erimeye başladı. Yani başladı değil, bayağı bir eridi aslında. Böyle gördüğünüz gibi. Birazcık şimdi süt ekleyeceğim. Ve çikolatayı çok tatlı sevenler biraz agave şurubu ya da bir şurup ekleyebilirsiniz. Ama biz böyle bunu gayet güzel tatlı buluyoruz. Yani bana tatlı geliyor. Bu kadar birazcık süt ekliyorum. Badem sütü. İyice karıştırmak lazım. Böylece badem sütü şey için, katılaşmasını engellemek için. Yani bazı çikolatalar katılaşabiliyor. Bir daha sıvı. Ekledikçe, yavaş yavaş karıştırdıkça ekliyorum. Yoksa çok böyle katılaşmış gibi oluyor şu an. Ama yeterince ekleyince, karıştırdıkça ekleyin. Zaten istediğiniz kıvama gelecek. Şimdi böyle karıştırdıkça böyle olmaya başladı ama çok azıcık daha, minicik daha ekleyeceğim. Ki çünkü bunu soğuk, frambuazlar soğuk oluyor. Çiya pudingi de böyle süt eklemeden eklersek o çikolata katılaşır çok çabuk. Çikolatayı şey istiyoruz. Daha yumuşak ki erimesin hemen. Sertleşmesin hemen. <laughs> Erisin. Tamam, şimdi her şeyimiz hazır. Pudingimiz de bakın gayet ne kadar da oldu? 15-20 dakikada oldu. Muz dilimleri mutlaka ekleyin çikolatayla ve chia puding de çok güzel oluyor. Muz şey olarak da orantısı 6 tane biz koyuyoruz. Çünkü böyle kavanozlara yapacağız ama küçük puding yaparsanız bir muz yeter ve şeye dikkat edin, yerli muz ve böyle çilleri olmasına dikkat edin. Olgun, öbür türlü mideniz için sağlıklı değil. Sapsarı ya da yeşil yeşil şeyler varsa o çok kötü gerçekten. Böyle çilli, yerli 6 tane muz. 6 tane dediğim biz 3 kişilik yapıyoruz ve büyük kavanozlarda yapıyoruz. Onun için bir kişilik bir muz veya büyük bir kavanozda yapıyorsanız, büyük bir porsiyonsa 2 muz olabilir. Böyle. Tamam, bu hazır. Muzlarımız hazır. Şimdi pudingi hazırlıyoruz.
Chia pudingimiz bakın olmuş. Böyle gayet güzel. Hatta biraz sulu bile olmuş. Ama bence böyle iyi. Şimdi nasıl isterseniz yapabilirsiniz aslında. Ben ilk önce biraz kat kat yapıyorum. Biraz chia puding ekliyorum dibine. İlk olarak. Tabii tekrar söylüyorum, bunlar çok büyük porsiyonlar. Biz <laughs> bunun gerçekten bu büyük kavanozun yarısını bir kişi için yapabilirsiniz. Biz yiyebiliyoruz <laughs> yani böyle beslendiğimiz için. Bize bir öğün gibi oluyor bu aslında, değil mi? Çünkü hiç içinde şeker yok bu pudingin. Hatta bu galiba kavanozlar tam dolmayacak ama olsun. Çok göz kararı yapıyoruz biz yemekleri. Ama sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi muzlar, tatlı kaseleri falan da olabilir. Herhangi bir şey de yapabilirsiniz. Bizim olmadığı için bunlar da yapıyoruz. <laughs> Böyle de gayet keyifli oluyor kavanozlarda. Kafanıza göre yapabilirsiniz. Aslında ilk önce frambuazı koyup sonra muzu sonra çikolatayı koyacaktım ama frambuazı çikolatayla yan yana koymuyorum. Çünkü frambuazlar soğuk. Çikolatayı sertleştiriyor. Öyle. Döküyorum her yere ama silelim sonra. Var. Şimdi üstüne biraz daha chia puding koyayım. Tamam, böyle benim gibi her yeri yapıyorsanız temizleyebilirsiniz arada. Şimdi frambuazları. Şimdi muz gözükmüyor ama chia koydum, muz koydum, çikolata koydum, chia puding koydum. Görünmesi bile güzel. Sürpriz pudingin içinden. <laughs> Şimdi bolca şey koyacağım araya.
Ben dediğim gibi doğaçlama nasıl içinizden geliyorsa öyle yapın. Başka şeyler de ekleyebilirsiniz. Vişne, donmuş vişne, çilek, taze çilek, ne var, ne bulabiliyorsanız, ne aklınıza geliyorsa. Frambuaz da güzel oluyor gerçekten. Böyle bolca frambuaz koydum çünkü şeyi doldurmak istiyorum <laughs> kavanozu ve frambuaz her zaman güzel oluyor zaten. Mila, kızım, ne yapıyorsun?
İla gel. Gel, İla gel.
Tatlı kız. Oo, herkes geliyor. Güzel kızımız. Kutup ayımız. Bizi hep çok sıcak tutuyor. Yatağa geldiğinde. Tamam. Çok küçük bir şey bırakıyorum üstüne koymak için. Şimdi.
İla muz istiyor.
Hı?
Muz istiyor İla.
Muz istiyor. <laughs> Muz çok seviyor. Hı? O sevmiyor. Evet. Evet. Köpeğiniz varsa ve muz seviyorsa ona da dilimler ayırın. Bayılıyor. Aa, bir kıskanç daha geldi. Bir kıskanç daha geldi. Tamam ama ben bunları şimdi sonra vereceğim size. Bayılıyorlar. Onlar da bizim gibi tatlıca. Yine muz koyuyorum. <laughs> Onlar da bekliyor. Sıra size gelecek.
Bugüne bu videoyu paylaşırsam süper olur. Paylaşamazsam bence her gün anneler günü. <laughs> Değil mi çocuklar? Evet. <laughs> İşime geliyor. Her gün anneler günü. Her gün kutlamak için bir fırsat. İnsan olmayı kutlamak, bu dünyada olmayı, bu yolculuğun parçası olabilmeyi. Hepimiz çok şanslıyız. Muzlarımızı da koyduk ve arta kalanları ne yapıyoruz? Bizimkiler gibi köpeklerimiz <laughs> varsa muz seven ama hepsi sevmiyor. Bak. Böyle kokluyorlar. Yiyecek misin? Ha, yedi. Bunu sen yiyecek misin kızım? Aferin. Oo. Normalde sevmiyorlar. Ama bunlar yavaş yavaş. Yavaş. Tamam. Yine yıkıyoruz. Şimdi üstüne de tekrar çikolata. En önemlisi. Çikolatasız bu puding nasıl olur? Evet, çikolata ama sizin için değil. Köpeklere çikolata vermiyoruz. Tamam. Daha çok chia eklemedim çünkü aslında böyle iyi oldu. Üstte çikolata olması. Böyle frambuazla da süsleyebilirsiniz. Neyle isterseniz. Kuru meyveler, herhangi bir şey olabilir. Frambuazlı çikolatalı pudingimiz. Böyle. Hazır. Aslında çok basit. Ve gerçekten hani yaratıcılığınızı kullanıp her türlü yapabilirsiniz bunu. İstediğiniz şeyleri katabilirsiniz. Ağız tadınıza göre. Böyle bak. Böylece biraz rüzgarlı bir gün ama güneşte küçük bir çiya puding pikniği yapacağız. <laughs> Evet, aslında gerçekler gölgeye geçtik. Bayağı güneşliydi. Gölgede daha rahat piknik yapacağız. Tiger da <laughs> galiba pikniğin parçası olmak istiyor. Cidden. Prem. <laughs> Zorla çekiyorum bunları.
Şimdi ben teşekkür edeceğim. Sizin gibi güzel çocuklarım olduğu için çok şanslıyım.
Evet anne.
<laughs> Sanki öyle. Şimdi bakalım. Sen bunu ister misin?
Yok.
Nasıl olmuş? Tadıyoruz. Bence çok güzel. Sizce? Güzel mi? Mutlaka mutlaka denemelisiniz. Gerçekten. Başka bir dünyaya gidip gelebilirsiniz bunu yerken. Ve sağlıklı bir tatlı. İçinde şeker yok. Sırf meyvelerden yapılmış. Şerefe yapmayı unuttuk. <laughs> Sağlığımıza, mutluluğumuza, huzurumuza ve bütün hayallerimize.
Sağ ol. Evet.
<laughs> Ve Lavi de geldi. Burada bir tane daha tatlımız var. Uuu, koca bir tatlı. Çok yaşa.
Teşekkür.
Bunu oynayacak mıyız?
Evet.
<laughs> Ne zaman?
Şimdi.
Yay!
Sıra kimde? Kartlarım.
Sen de.
Tamam. Uno. Uno, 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 uno.
Kartını gördüm.
<laughs>
<laughs> Mavi.
Ya çekeyim derken oyunda kaybediyorum. Ama yine de uno. <laughs> Aha. Aa. Teşekkürler. Oyunda 3 tane mi? 4 tane.
Dört tane.
Oyunda kaybeden
Sen de.
çocuklarından öpücük kazanır. <laughs> Evet, ben kazandım. Bu bir sürpriz. <laughs> Özür dilerim. Ama yine de öpücüğü de tercih ederdim galiba. <laughs> Genelde hep ben kaybediyorum. Hep. <laughs> Bir kere anneler gününde bir kere kazanmış oldum. Evet, güzel ay çiçekleri ilk defa kazanıyorum <laughs> gerçekten. Ve bu da anneler günü hediyesi ama ben bir şey daha kazanmak istiyorum. <laughs> Ve Tiger.